Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç Mayıs Pazartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Güzel maçlar var. Aralarından da size güzel maçları seçip aktaracağız. Ee, videomuza, maçlarımıza geçmeden önce e, küçük birkaç hatırlatma yapalım. Yeni izleyen arkadaşlarımız vardır bizlere. Ondan sonra maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bizim iki tane Telegram grubumuz var. Bir tanesi ana Telegram grubumuz. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında linki bulunmakta. Oradan katılabilirsiniz. Buralara, e, yani bu videolara e, yeteri kadar yorum ve beğeni gelirse e, oraya da kuponlarımızı, e, canlı maçlarımızı paylaşıyoruz. Bir de katıl Telegram grubumuz var. E, ona da sadece YouTube e, üzerinden katılıyorsunuz. YouTube'daki bulunan katıl butonu üzerinden e, cüzi bir miktar ödeyerek aramıza geliyorsunuz. Orada da gün boyunca canlı maçlar, kuponlar, e, paylaşımları yapıyoruz. Çok da iyiyiz, çok şükürler olsun. Hani iyi gidiyoruz orada da. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Eğer katılmak isterseniz sadece YouTube'dan e, katıl butonu üzerinden aramıza gelebilirsiniz. Benim adımla size yazan olursa e, seni bedava katıl grubuna alacağım ya da ne bileyim e, kaçak siteye yönlendiren olursa kesinlikle inanmayın. O kişi ben değilimdir, dolandırıcıdır. Boş yere para kaptırmayın. Vaktinizi harcamayın onlara. E, dediğim gibi unutmayın, katıl butonuna da hepinizi bekliyoruz. Çok da iyiyiz çok şükür. E, dün sabah gözümüzü on beş oranlı bir skor, e, skorla açtık. E, elli altmış tane yakında güzel maçlar getirdik. Diyerek maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Başakşehir Ankaragücü karşılaşması. Başakşehir geçtiğimiz hafta on kişi kalmasına rağmen güzel bir galibiyet aldı. Erzurum deplasmanında. Yani tam can suyu oldu Başakşehir için. Ankaragücü ise talihsiz bir mağlubiyet aldı kendi evinde, bir sıfır yenildi. Yani bu maçı ne yapıp edip almak zorundalar. İki takım da öyle oynayacaklar. O yüzden yüksek tempolu bir maç olacaktır. Özellikle de bir takım öne geçerse diğer takım çok felaket yük-, yüklenecektir o takımın üstüne. O yüzden ben bu maça sekiz buçuk korner üstü dedim. Almak isterseniz iki takım da korner kullanmayı seven takımlar, kullandırmayı da seven takımlar. Ee, özellikle Başakşehir zaten savunmada çok sorunlar yaşayan takımlardan bir tanesi. O yüzden sekiz buçuk korner üstünü değerlendirdim bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız Kasımpaşa Alanyaspor karşılaşması. Ee, Kasımpaşa geçtiğimiz haftayı bay geçti. Alanyaspor e, berabere kaldı Fenerbahçe ile kendi evinde. Ee, bir yani semtimin takımı Kasımpaşa. Ben orada e, büyüdüm, doğdum. Orada iş yaptım genelde. Ya şöyle söyleyeyim. Kasımpaşa'da o kadro dışı kalan, kalan oyuncular olmamış olsaydı belki buralara gelinmeyecekti ama yani, yani o dağınıklık var, ruh yok o takımda. Bu maçı ne yapıp edip almamız lazım Alanya'ya karşı. Alanya'nın da Avrupa Ligi hedefi var. beşinci bitirirse ligi, Beşiktaş'ın kupa almasıyla Ziraat Türkiye Kupası'nı e, Alanyaspor'da Avrupa Ligi elemelerine gidecek. Ama bu maç üzerinde ben şöyle düşünüyorum. E, karşı gol var olacaktır maçta. Tempolu bir maç bekliyorum. E, aklımdaki skor da belki biraz da duygusallıkla yaklaşmışımdır oraya. iki bir Kasımpaşa galibiyeti. Ama ana bahis olarak karşı gol varı aldım bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız Malatya Kayserispor. Her, yani pek fazla kuponlarınıza koymanızı tavsiye etmiyorum. Sadece e, tahminimi söyleyeceğim bu maç üzerinde. Almadım ben çünkü. Sadece boş geçmemek için söylüyorum.
Ee, Kayseri geçtiğimiz hafta altı üçlük bir galibiyet aldı. Malatyaspor e, iyi top oynayan takımlardan bir tanesi. İki takımın da bu puana çok ihtiyacı var. Özellikle de Kayserispor'un. Malatya'da burayı alırsa eşiği atlatmış oluyor, ligde kalmış oluyor gibi bir şey olacak. Ben bu maça karşı gol var dedim. İki takım da gol bulacaktır diye düşündüm. Ama dediğim gibi hiçbir kuponuma koymayacağım. Geçelim akşamın maçına. Fenerbahçe Erzurumspor karşılaşması. Şimdi Beşiktaş yedi sıfırlık bir galibiyet aldı Hatayspor karşısında. Ee, yani şampiyonluğunu perçinledi. Şimdi iki takım kaldı geriye, Galatasaray'la Fenerbahçe. Galatasaray'da e, gitti Gençler Birliği'nin deplasmanında iki sıfır mağlup etti. Şimdi ikincilik önemli ligimiz için. Çünkü neden? Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansın var. E, para demek yani o da. Ve bu son Şampiyonlar Ligi, yani hani ikinci olan takım Şampiyonlar Ligi önlemesi oynamayacak bundan sonraki seferlerde. Ben bu maç üzerinde Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum maçı. Keyifli bir maç olacaktır, hatta Erzurum da direnç gösterecektir. Ama Fenerbahçe o kaliteli futboluyla alacağını düşünüyorum. Alanya maçında da güzel futbol oynamıştı on kişi kalana kadar. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstün bir elli gibi bir oranı vardı. Almak isterseniz. Ben de bu şekilde değerlendirdim bu maçı. İkinci lig için Fenerbahçe adına çok önemli bir maç. Erzurum tabii ki lig, e, küme düşmemek için oynayacaktır ama e, zor yani Fenerbahçe deplasmanında işleri. O yüzden maç sonucu bir ve bir buçuk üstü değerlendirdim. Geçelim İngiltere'ye. West Bromwich Wolverhampton karşılaşması var. Burada da West Bromwich'in yani ligde kalma şansı aslında yok. Matematiksel olarak olsa da yok. Çok zor yani. E, bütün maçlarını kazanırsa kırk puan oluyor. E, o da imkansız gibi bir şey neredeyse. Wolverhampton rahat bir takım ama bu maçta keyifli bir maç olacaktır. Çünkü West Bromwich'in bir oyunu var. E, düşmüyorlar. E, ne olursa olsun saldırıyorlar. Yani moral motivasyon olarak her zaman o oyunun içindeler. Cagney'in de oraya gitmesi onlara bir ekstra motivasyon kattı. Ben bu maç üzerinde sekiz buçuk korner üstü aldım. Ola ki West Bromwich öne geçer. E, Wolverhampton zaten korner kullanan takımlardan bir tanesi. West Bromwich de kullanıyor. üç dört e, o civarlarda alıyoruz. O yüzden dediğim gibi bu maç üzerinde sekiz buçuk korner üstü değerlendirdim. Geçelim bir sonraki maçımıza, Burnley West Ham karşılaşması. Burnley de biraz rahat olmuş olsa da West Ham o kadar değil. Hani Burnley küme düşme hattında rahat takımlardan bir tanesi. West Ham e, Şampiyonlar Ligi e, hedefi vardı. Artık biraz zora girdi Chelsea'ye kaybettikten sonra. Ama Avrupa Ligi hedefi var. E, onda Tottenham dört sıfır kazandı. Dün, e, bugün West Ham'ın kazanması lazım ki e, tekrar yerini koruyabilsin o elemelere katılabilmek için. Bu maç üzerinde ben karşı gol var bekliyorum. E, Burnley'de güzel futbol oynayan takımlardan bir tanesi. E, gollü bir maç bekliyorum. İsteyenler iki buçuk üstünü değerlendirebilirler. İsteyenler de benim gibi karşı gol varını alabilirler. Bir sonraki maçımız İspanya'dan Sevilla Bilbao karşılaşması. Şimdi herkes Barcelona'yı konuşuyor, Real Madrid'i konuşuyor, Atletico Madrid'i konuşuyor. E bu işin içinde futbolsa bu. Yani kim der sezon başında Lille'in şampiyonluğa oynayacağını, buralara kadar getireceğini, hatta Allah nasip ederse üç hafta sonra şampiyon olacağını. E şimdi Sevilla'da yarın maçını kazanırsa Atletico Madrid arasında üç puanlık bir fark kalacak.
E, artı Sevilla'da güzel futbol oynayan takımlardan bir tanesi. E, bu maç için işi zor tabii ki. Bu maçın dışında tutuyorum söyleyeceklerimi. Yani Sevilla'nın da burada bir iddiası olması bence konuşulması lazım. E, yani ne olur belli olmaz. Belki bir bakmışız ki Sevilla oraya gelmiş. E, çünkü eşit maçlarda olmuş olacaklar. E, sadece bir puan Real Madrid Barcelona'nın gerisinde, üç puan da Atletico Madrid'in gerisinde olmuş olacak. E, bakıldığı zaman İspanya'nın o üç büyüklerine de çok rezalet futbol oynuyorlar. Real Madrid olsun, e, Barcelona'sı, işte ne bileyim Atletico Madrid'i. Atletico Madrid son dakikada bir penaltı e, kurta- kaçırdı rakip takım. Öyle kurtardı puanı bu hafta. E, o yüzden Sevilla'nın da ben burada bir şansı olduğunu düşünüyorum. Bu maçı alır almaz bilemem ama bu maçtaki benim bahisim ise Bilbao bir gol bulur Sevilla'ya karşı. Deplasman sıfır beş üst. Kornere de gitmeyi düşündüm bu maçta. Almak isterseniz de kornerin oranı zaten yüksek İspanya Ligi'nde, özellikle Sevilla maçında. Almak isterseniz de korneri de en alt baremden üst olarak değerlendirebilirsiniz. Ama ben Bilbao'nun bir gol bulabileceğini düşünüyorum Sevilla'ya karşı. Gönül ister ki bu sene de Sevilla o şanssız şeyi kırsın, yani oradaki mucizeyi yapsın diyelim. Bir sonraki maçımız Mainz-Berlin karşılaşması. <clears throat> Mainz sürpriz bir sonuca imza atmıştı. Bayern Münih'i iki bir e, mağlup etmişti. Bu maç üzerinde ben e, kornere yöneldim. Pek fazla almanızı tavsiye etmiyorum. sekiz buçuk korner üst e, diyorum bu maçı almak isterseniz. Mainz Berlin karşılaşmasına sekiz buçuk korner üst alarak geçtim. Maçımıza o da Torino Parma karşılaşması İtalya'dan. E, ben keyifli bir maç bekliyorum. Parma ligden düştü ama e, güzel futbol oynayan takımlardan bir tanesi. Özellikle gol anlamında bize çok keyif, e, yani para kazandırma konusunda çok iyi bir takım. Torino da öyle e, takımlardan bir tanesi. Bu maçta iki buçuk üstünü değerlendirdim. bir otuz sekiz oranı var almak isterseniz. E, bunu ana bahis olarak vereyim. Bir de sürpriz olarak on üç ya da on beş oran arasında değişiyor. E, yarına kadar da değişebilir. Yani siz bu videoyu izleyene kadar. E, skor kısmı var. Nesnede girdiğimiz zaman oynarken skor kısmında diğeri işaretleyeceksiniz. Diğer olan en altta. Onun da on üç oranı vardı en son benim baktığımda. on beş olabilir yarına kadar. Ee, ona da küçük beş lira on lira atmanızı tavsiye ediyorum. Ee, Torino Parma karşılaşmasında. üç Mayıs Pazartesi günü maç tahminleri bu şekildeydi arkadaşlar. Bunların arasından sizler kendiniz kombinlerinizi yaparak e, bir şeyleri kazanmaya çalışabilirsiniz. Ben buradan sizlere önereceğim maç Torino maçının iki buçuk üstü olur. Fenerbahçe maçının maç sonucu bir ve bir buçuk üstünü alabilirsiniz. İkisi de iki oranı yakın, iki oranı geçmiş oluyor almak isterseniz. E, bu şekildeydi. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıla da hepinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.